Orhan Veli Kanık. Deniz manzaralı ünlü Hoşgör köftecisinde garsonluk yapan Orhan Veli, güne sabahları sahilde yürüyüş yaptıktan hemen sonra yolun karşısında bulunan Hoşgör köftesine girerek başlıyordu. Gün içinde çok yoğun çalışan Orhan Veli, yeni eleman alınmadığından dolayı aynı zamanda aramalara da cevap verip kasaya da bakmaktaydı. Bu kadar yoğun çalışmaktan pek de memnun olmayan Orhan Veli, küçük yaştan beri çalıştığı Hoşgör köftecisine borçlu hissettiğinden dolayı çalışmaktan vazgeçemiyordu. Bir gün yine ekstra işlere bakarken kasada duran Orhan Veli ödeme alırken bir müşteri çıkan ücrete karşı dükkanın içinde bağırarak "Kardeşim bu nasıl bir hesap? Hesap hesap değil mübarek, destan gibi. Siz bu fiyatlarla değil benim gibileri hiç kimseyi bu dükkanda tutamazsınız. Bindiğiniz dalı kesiyorsunuz. Anca müşterileri kaçırırsınız bu fiyatlara. Al bu parayı da ne haliniz varsa görün" dedikten sonra dükkandan sinirli bir şekilde çıkar. Çıkan müşterinin ardından ise Orhan Veli ve çalışma arkadaşları garip bakışlarla müşteriyi izlerler.